Bacaksız aulus oynayalım. Şu oyunun sesini de birazcık kısayım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sesler kapalı olduğu için.
Smash them!
Şu yeni aulus gelsin, o zaman çok güzel olacak ya. Bence aulus oynanır. Ultiye basınca bütün herkesin peşine takılıyor aulus. Atlas'ın hareketli hali gibi. Garip bir çar olacak yani.
Enough said! Let's get cracking!
Hemen geliyorum. Sen adamsın.
All the niminy piminy fools will end up fooling them.
Şuna gidebiliriz buradan direkt.
What's the fun in doing things the easy way?
Launch attack!
I hear you!
Güzel.
Has been slain.
Evet, X'in minyonlarını hızladım biraz ama. Kardeşim kusura bakma, olur mu?
Retreat. You have slain an enemy.
Güzel. 2'de 2.
Initiate retreat.
Şimdi buradan üst tarafa doğru bir koşu. Javid'in farkı ormanları hızlı dönebilmemiz. Arkadaşlar geri çekilelim lütfen. Canım çok az. Şuralardan birazcık can toplayayım. Hala fight içerisinde miyiz? Geleceğim oraya kankim. Bir can tazeleyeyim de. Bak canına bakıyorum. Güzel.
Enemy has been slain.
Carmilla, Carmilla, Carmilla 3 seviye.
The turtle. Enemy has been slain.
Güzel.
Tamam, smite atsın, bir şey olmaz, gel. Smite'dan bir şey olmaz.
It takes two to make a team.
Abi full kritik yapacağım bu arada.
Has been slain.
Kankam şunu ben alsam bir tık daha iyi olabilir. Hızlı dönmem lazım fightlarda. <laughs> Niye kovalıyorsun oğlum beni? Şu aldın niye redimi mi alacaksın? Bak bak. <laughs> Ya var ya, bayılıyorum ya.
Launch attack. Okay.
Farmı arttırmaya çalışıyoruz. Farmı. Adamın bize uyguladığı tarifeye bak.
An enemy has been slain.
Ya kötü yakalandım. Olur. Bence çıkalım buradan. Abi rakibin blue var. Oğlum beni niye aralarına attın?
Killing spree.
Beni aralarına atma beni.
Launch attack.
Bir has patlatalım hemen hızlı. <laughs>
An ally has slain the turtle.
Ya Samet. Parmağıma baksanıza, yukarıya almam lazım benim. <laughs>
Team destroyed a turret.
Oğlum bak aldırtma bana şeyi ya. Buradan. Bak zor zamanlarda
What you looking at?
sövmeyeceğim ya. Gerçekten sövmeyeceğim ya. Vallahi keyifli bir gündeyim. Hiç sövesim gelmiyor.
Little Leon.
Adam alt koridordan geldi Blue'umu çalmak için.
Request backup.
Yani şimdi
Who doesn't miss the crazy?
Mega kill.
ne diyeyim ki?
Your team destroyed.
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim?
Enemy shut down.
Shut down. Killing spree.
Turtle alalım arkadaşlar, buyurun. Üçü de hızlıyım. Daha 12 seviye olmadık. Daha gücümüz gelmedi. Baltamızı büyüteceğiz.
Backup.
Sanki gel böyle.
Request backup. Launch attack.
Bu turtle'lar bizim için önemli ya.
Understood. An ally has slain the turtle. Enemy, our turret has been destroyed. Launch attack. Our turret is under attack.
Acaba bir kargı çıksam mı? Lazım olacak gibi.
Launch attack. Okay. Mega kill. Enemy has been slain.
Lan git. <laughs> Bana çarptırıyorsun, git.
Enemy has been slain.
<laughs> Bütün her şeyi bana çarptırdı adam ya. Ayıp be kardeşim.
Unstoppable! Your team destroyed a turret.
Şimdi bir kaotik alalım. Kaotikten sonra bir kargı alırız. Kritiği en sona saklarız.
Ally has been slain.
Tek milyonlu açtık lan buraya, gel. Adamsın sen.
Destroyed a turret.
Gelmeyecek miydin lan peşimden? Smite boşa gitti herife.
Launch attack. Okay.
Aga Lord var. Bence Lord öncesi biraz sakin kalabiliriz.
Has been slain.
Ve ben tanklıyorum.
Ally has been monster kill. Double kill.
Gayet güzel.
Gather up the Lord.
Really need my dry throat.
Lord'a gelelim arkadaşlar.
An ally has slain Lord.
Güzel. Önce bir kargı yapıştıralım. Lazım olacak. Geldim oraya.
Slain. You have slain an enemy.
Bu adam tamamen Blue'nun derdinde ya.
Enemy has been slain.
Başka bir derdi yok gibi sanki, sadece Blue'nun derdinde ya. Blue alayım, red alayım. Deli misin oğlum? Ne güzel oynuyorsun işte, salsana. Rakip Blue'yu alabilirsin, sıkıntı yok. Ama benim Blue'mu çaldığın için sana kızgınım.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Legendary.
Güzel.
Kill.
Kuleyi al yavrum. Mis gibi oyun baba.
Victory!
Victory'mizi koyduk. Şöyle herkese like atalım. Hadi bakalım.
Mobile Legends!
Ayakkabıyı alsam mı? Bence almayayım ya. Karşıda kimi var zaten?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şöyle bir lase'yi patlatalım arkadaşlar. Like yapıştırın.
All troops deployed.
Abonelik yapıştırın. Hype yapıştırın.
Victory is the only option for the future.
<laughs> Like atmayan kalmasın, hadi bakayım. Sizlere zahmet arkadaşlar. Kimi darlar? Agresif oyun.
Distance is just a number.
Evet, tahmin ettiğim gibi.
No target is beyond my reach. Engaging stealth. Engaging stealth. I'm in complete control of this battle.
Bak bir tane vuramadım mı la? 300 canı kaldı. Bunu da son vuruşu kaçırdım ve goldu böldü. Teşekkürler.
Battle spell ready.
Engaging stealth.
Lan vur şuna. Lan bir tane asist bile gelmedi.
First blood.
Yazıklar olsun ya. Kankam. Sen beni mahvettin ya. Lancelot geliyor. Beni gerçekten mahvettin. Kanki bunu bana vermen lazım. O da gitti.
I can already tell Fanny will make a story one day.
Ne asist alabildik ne başka bir şey.
An enemy has been slain.
We instructors do more than just teach. We instill hope.
Güzel oyun onu. Ben de şuradan gold hızlayayım bari kuleden.
Launch attack. Request backup.
Neyse kaybettiğimiz gold'u buradan hızladık. 130 gold.
Initiate retreat.
Understood. We will not let the will of the planet determine our fate.
Öne geçtim herhalde. Baya öne geçmişim hem de.
Repulsor! Engaging stealth.
Yavaş vur be, yavaş vur be. Bir yengeç alalım dedik, başımıza gelene bak. Bak.
Has been slain.
Ulti atar söylürüm.
Engaging stealth.
Güzel. Ah şurada bir ultim açılsa.
Don't get distracted now. Engaging stealth.
An ally has slain the turtle.
Fark etti, ulti açacağımı topukladı.
You're just another target for me.
Request backup.
Neyse ben de gideyim. Canım az be kanka ya. Hadi pusu atalım okey ama.
Initiate retreat.
While we've yet to fully understand power, the
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Abi kendinize iyi bakın, ben kaçtım.
Shut down. Ult is not ready.
Orası benim için sıkıntılı bir bölge. Gitmişler midir acaba? Evet.
Engaging stealth.
Eyvah.
This.
You have been slain.
Bunun doğup geri geleceğini düşünmedim.
There's no time to lament.
Request backup.
Kötü yakalandık. Neyse. Sıkıntı yok.
An ally has been slain.
İlk itemimizi aldık mı? 840.
Engaging stealth.
Aslında bir ayakkabıyı öne çekeyim ya. Hız botu alacağım. Yavaşlatma etkisini azaltıyor ya. Yeni güncellemeyle güzel oldu.
The students of Salric Academy are my pride and joy.
An enemy has been slain.
Engaging stealth. Repulsor! You better bring your A game.
Ult is not ready.
Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok.
An enemy has been slain.
Halledeceğiz. Oyun uzasın, güzel döveriz.
I won't let a single from my sights.
Kagura da geliyor şimdi.
Engaging stealth.
Kanki bura boş. Gelecekler ama.
Concentrate. Let your body and mind become one with The aspirant.
Launch attack!
Engaging stealth.
An enemy has been slain.
That's not in the
Onda nasıl kaldı lan? Alev atışı falan mı attı? Ultimde kalıyordu zaten o benim.
Gather at the turtle!
Initiate retreat!
While we've yet to fully understand our aspirant power, our belief in each other makes us invincible.
Hızlı reaksiyon gösterdi.
Gather at the turtle!
Sakin ol kankam. Şöyle bu ultimi açayım, şuna bir yarı can koyayım. Blue'nun orada ölür belki.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Oo kardeşim midde parti var. Ya, kuleyi ittirdik, burada rahatız. Geliyorum abi, saldırın, oynarız oraya.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Team destroyed a team destroyed a turret. Battle spell in ult is not ready.
La minyonları tek başına alma, geliyorum. Vallahi midde parti yapıyorlardı az önce. Ama neyse ki dağıttık kardeşim. Babannen geldi, yıktı ortalığı. Ben bu maç bayağı free kasılıyorum şu an ya.
Initiate retreat.
Kaotiğimiz de geldi.
Killing spree.
Şimdi bir de 7 deniz koyduk mu buraya? Tamamdır.
End of the line!
Atma şu alev atışını be kardeşim be. Atma be, kill alayım bırak be. Aa cana bak. İnanılmaz. Bak şimdi atmasaydın o alev atışını bu kill'i de almıştık.
Destroyed a turret.
Ya gördün mü? Sebep sonuç kardeşim benim.
Ally has
Oha ya.
been slain.
Ult is not ready.
Repulsor!
Ult is not ready.
Luna couldn't be a
Bu desteğin de mid game'ini ve end game'ini fena bozmuşlar.
But few students at the academy are as hardworking as she is.
İki tane vuruyor oyun sonunda. Ayakkabıyı satıp bitmeye alacağım sonrasında.
Ult is not ready.
Distance is just a number.
Baksana adama ne vurdu, bak bak.
No time is beyond.
Bak.
Initiate retreat. Ally has been gather at the Lord.
Kaçalım abi. <laughs> Bra. Ne oldu, base atamadın mı?
Locked on.
Görüş alalım arkadaşlar. Bence girebiliriz. Bak yukarıda adamlar. Smite diff.
An ally has slain Lord.
Gayet güzel.
Request backup.
Another threat eliminated. Engaging stealth.
Our turret is under attack.
Abi biz niye gelen koridoru açıyoruz ki? Oy güzel yırttım oradan.
An enemy has been slain. Request backup.
End of the line!
Bir ulti açsak diğerlerini de görelim. Güzel.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Did this just come in from R&D?
Shut down. Good game.
We will not let the will of the planet determine our fate.
Adama iki tane vuruyordum neredeyse.
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
Bence benim yavaştan şöyle geri kaçma vaktim. Şu şey yerine buraya bir bitmeyen koyulabilir ya.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Avcı darbesi yerine bitmeyen koyabilirim.
Launch attack. Okay.
Lan 68 canlı inat etti, ölmedi ya lan.
Repulsor! Engaging stealth. One shot. That's all I need.
Geliyorum arkadaşlar ama fight atmayalım. Sakin sakin sakin.
Has been slain.
Çok kalabalıklar.
An ally has been slain.
We instructors do more than just
Locked on.
Bunun ulti yok galiba moruk. Olsa çoktan atmıştı.
Initiate retreat. Okay.
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Remember this lesson.
Double kill.
Gayet güzel.
If only you had a proper
Ah ulan son anda be.
No time to lament.
Three.
Hasar fenasal geldi moruk.
Not ready.
9K farmdayız, güzel.
Battle spell in cooldown. Launch attack!
Tamam kankam, alacağım şimdi de Lord var. Önce Lord'a girelim, sonra alırız. Acelesi yok, kaçmıyor, gel. Peki o zaman sen bilirsin.
I can already tell Fanny will make a great instructor one day. Engaging stealth.
Girin abi. Yukarıdan biri gidiyordu. Şimdi o Lancelot muydu?
Our turret is under attack. Ally has slain Lord.
Knowing when to retreat is an important skill to learn.
Our inhibitor turret is under attack.
Complacency was your undoing.
Devam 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 devam. Ver bu umutsuzluk kanka. Gelsin. O da anladı. Kaçamayacağını anladı. Oğlum 2272 ne lan minyona? Koridoru ittirmek istiyorum ama fight'a da girmek istiyorum.
Initiate retreat.
Nasıl yapacak bunu? Gerek kalmadı. Önden ittirdi.
Concentrate.
Ana ağzı, ana ağzı, ana ağzı. Ana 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 ağzı.
Team destroyed.
Kafayı yemişsiniz arkadaşlar.
You destroyed the turret. Monster kill. Ally has been slain. Double kill.
Of. Ne demeye yedi lan o? Güzel.
Victory!
Baba Vingelli, baba Vingelli. Takım güzel oynadı. Şöyle like atalım.